Tahinli panna cotta yapmak için öncelikle iki yaprak jelatini soğuk suda beş dakika bekleterek yumuşatın. Bu sırada bir tencereye dört yüz mililitre krema, iki yüz mililitre süt, üç yemek kaşığı tahin ve üç yemek kaşığı bal ekleyin. Karışımı kısık ateşte sürekli karıştırarak ısıtın ancak kaynamamasına dikkat edin. Ardından bir tatlı kaşığı vanilya özünü ekleyin. Jelatini sudan çıkarıp iyice sıkarak sıcak karışıma ekleyin ve tamamen eriyene kadar karıştırın. Hazırladığınız karışımı küçük cam kaselere veya silikon kalıplara paylaştırın. Oda sıcaklığına geldikten sonra üzerini streç filmle kapatıp buzdolabında en az dört saat bekletin. Bu sırada nar şurubu için bir tencereye bir su bardağı nar suyu, iki yemek kaşığı esmer şeker ve bir tatlı kaşığı limon suyu ekleyin. Kısık ateşte şurup kıvamına gelene kadar pişirin. Şurubu ocaktan almadan önce bir tutam lavanta çiçeği ekleyip karıştırın. Soğuyan panna cottaların üzerine nar şurubunu gezdirerek servis edin.